Garip havalı bir İstanbul gününden herkese merhaba. Bugün sizle spor konuşmak istiyorum. Az önce spor salonundan aradılar. Dediler ki biz açıldık, gelecek misiniz, gelmeyecek misiniz? Muhtemelen ben bir süre daha gitmeye çekineceğim. Yüzeylerden değil ama işte bu havada uçuşan partiküllerden biraz hakikaten çekiniyorum yani. E, bir süredir de zaten evde antrenman yapmaya alıştım. Aynı şey değil, aynı motivasyonu bulmak zor ama yine de alıştım. Ve bir video yapayım istedim ki sizinle paylaşayım. Spor salonuna gitmeden nasıl alternatifler kullanarak antrenman yapabilirsiniz. İkiye böldüm antrenmanları. Biri daha spor salonunda yaptığınıza benzer şeyler, daha antrenman antrenman. Biri de hava güzelleşti, biraz daha aktif hayat yaşasam bana yeter diyenler varsa onların yapabileceği eğlenceli olduğunu düşündüğüm şeyler. İlk kısımda başlayalım. Biraz daha antrenman antrenman olan şeylerle. Bunların içinde T R X ve spor bantlarıyla kendim yaptığım bir antrenman olacak. Bir uygulama kullanmak istiyorum. Nike Training Club'dan bir antrenman yapacağım yarım saatlik. Bir de kandırabilirsem Nesli ile bir Instagram antrenmanı yaparız diye düşünüyorum. Bütün bunları da işte ölçeceğim. Sizle paylaşacağım ki ne kadar olmuş, kaç kalori olmuş ve zaten bir genel bir fikir verecektir. Bütün bunları yaparken bir kalori ölçer kullanacağım. Niyetiniz harcadığınız kaloriyi hesaplamak değilse bile fikir vermesi açısından ilginç olabileceğini düşünüyorum. İkinci kısımda da iki şey var aklımda. Birincisi badminton, ikincisi nerf. Nerf hatırlarsınız, bu çocukluğumuzun böyle top gibi bir şey birbirimize atıyoruz, ıslık çalıyor falan. Ben çok severdim. İstedim ki bir yarım saat bu aktiviteyi yaptığımızda ne kadar kalori harcıyoruz, onunla ilgili de bir fikir versin. Şimdi bugün koşuyla başlayacağız. Koşunun iyi bir referans noktası olacağını düşünüyorum bu bütün paketteki diğer egzersizlere. Gideceğiz şimdi. Güneş kaçırmadan biraz koşacağız. Parkta görüşürüz. Sonra geldik koşacağımız yere. Kısaca bir ısınma yaparız. Ondan sonra da bir yarım saatlik koşu. Sonra da sizle oturur bir konuşuruz ki kaç kalori oldu, nasıl oldu. Epeydir de koşmuyoruz.
Evet. <laughs>
Bakalım nasıl olacak. Evet efendim, yarım saatlik koşumuzu tamamladık. Çok antrenmanlı değiliz. O yüzden de dört dört buçuk kilometre gibi bir şey oldu yarım saatte. Çok kötü değil bence bir ölümlü için. Ee, şu arkadaş üç yüz elli iki kalori gibi bir şey hesapladı. Nike Running Club'ın uygulamasını kullanıyorum. O üç yüz otuz iki kalori gibi bir şey hesapladı.
Tabii bunlar senin boyundaki ve kilondaki bir erkek için geçerli veriler.
Evet, dolayısıyla sizde hani biraz farklılık gösterebilir. Ee, tabii tutup size koşu alternatifi çok da kör gözü ve parmak, yani herkesin ilk aklına gelecek şey ama e, biz çok tercih etmiyoruz genelde. Fakat bir referans noktası olarak iyi olacağını düşündük. Bununla ilgili bir tek bir şey söyleyeceğim. Eğer koşuya çıktıysanız şöyle şeylerle karşılaşabiliyorsunuz tabii. Maskeyle koşulmuyor doğru düzgün. Başka koşan insanlar oluyor. Eğer biri size koşarak geliyorsa belki siz bir kenara çekilirsiniz, o bir kenara çekilir. Eğer öyle olmuyorsa ne sosyal mesafe kalıyor ne bir şey. O yüzden biraz risk var. Bunu da aklınızda tutun bence. Eğer varsa çevrenizde daha tenha yerler, o şanslı insanlardansanız oraları tercih edebilirsiniz belki. Bugünlük böyle olsun. Yarın farklı bir antrenmanla devam edeceğiz zaten. Görüşürüz.
Efendim temelce bir İstanbul pazarından merhaba. Bugün kendimi zor da olsa dışarı attım. Şu yandaki parka gideceğim. Bir antrenman yapacağım. Bugün sizle T R X ve direnç bantları konuşalım istiyorum. Hemen geçeyim oraya, eşyaları boşaltayım, sohbete başlayalım. Evet efendim, geldim parka, düzeneğimi kurdum. Birazdan antrenmana başlayacağım. Aslında T R X, T R X deyip durdum ama bu T R X bir marka tabii. Ben bunu Decathlon'dan aldım. Birazdan göstereceğim size ne olduğunu. Bilenler zaten biliyordur. Decathlon'da çekme kayışı diye satılıyor. yüz otuz lira gibi bir fiyatı var. Ee, alırsanız fiyat performansı çok yüksek. Bir aletle birçok şey yapabiliyorsunuz. İşte bütün vücudunuzu çalıştırabiliyorsunuz aşağı yukarı. Bacak antrenmanı yapabiliyorsunuz, üst vücut antrenmanı yapabiliyorsunuz. Bir de üstüne birkaç direnç bandı almak isterseniz dışarıda birçok şeyi kendi kendinize yapabilir hale geliyorsunuz. Özellikle benim gibi daha çok kardiyo ağırlıklı çalışmayanlarınız varsa bu T R X ve direnç bantlarından çok verim alacağınızı düşünüyorum. Ben en çok bunları kullanıyorum. Bir bütün vücut antrenmanı yapacağım bugün. Siz antrenman yapma sıklığınıza göre mesela haftada dört gün geliyorsanız bir gün üst vücut, bir gün alt vücut yapabilirsiniz. Haftada altı güne çıkabiliyorsanız kimi insanlar işte itiş, çekiş ve bacak antrenmanı, işte push, pull and legs gibi bir antrenman formatı deniyorlar. Bunu deneyebilirsiniz. Dediğim gibi ben bugün bir bütün vücut antrenmanı yapacağım. Sonra da eve geçeceğim. Aynı zamanda kalori hesabını yapacağız bugün. Başlıyorum şimdi. Antrenmanı bitirdim. Biraz banklara oturdum soluklanmak için. İnşallah kamerayı çok titretmiyorum. Hesaplara göre yarım saatte iki yüz on iki kalori gibi bir şey harcadım ama bu antrenman tipi zaten daha fonksiyonel, kasları çalıştırmaya yönelik bir antrenman tipi. Nabzı çok çok koşu kadar yükseltmediği için bu cihazların ölçtüğü kalori hesabı hep düşük kalıyor. T R X'i size özellikle göstermek istedim. Çünkü toparlandığında şu kadar bir hale geliyor. T R X ve direnç bantları benim özellikle seyahat ediyorsam ve sağda solda veya evde spor yapmam gerekecekse sıklıkla başvurduğum iki araç. T R X'i evde de kullanabiliyorsunuz. Kapıya falan sıkıştırıp yapanlar var. Ben hiç cesaret edemiyorum. Tabii T R X ve direnç bandıyla antrenman yapacaksanız gerçekten biraz antrenman bilginiz olması iyi olur. Daha kolay neyi ne yapacağınızı bulabilirsiniz. Ama yoksa dahi Instagram'dan ve YouTube'dan bir sürü şey bulabilirsiniz. Günlük bu kadar olsun. Aşağıya ben yine bunları nereden bulabileceğinizle ilgili linkler bırakırım. Bir sonraki seferde Nike Training Club'dan bir şeyler yapalım. Efendim merhaba. Artık yavaş yavaş kanala alışmaya başlayanlarınız varsa bileceği üzere yine günün son saatlerine bir video sığdırmaya çalışıyorum. Bugün Nike Training Club'ı deneyeceğiz birlikte. Yarım saatlik bir antrenman buldum. Kısaca onu yapacağım. Çok vakit kaybetmeyeceğim. Antrenman sonrasında konuşuruz.
Yarım saatlik bir antrenmandı. Nike Training'in en güzel yanı tabii yarım saat dediğiniz zaman ısınması, soğuması, stretching'i falan dahil her şeyi yarım saatin içinde size sunuyor. İşte ne yapmak istiyorsanız, güç mü çalışmak istiyorsunuz, patlayıcı kuvvet mi çalışmak istiyorsunuz, kardiyo mu, koşu için mi, ağırlık için mi? Çok çeşitli antrenman gamı var. Çok iyi yanları var bence. Gerek ekipmansız ki ben işte dışarıda siz evde yapmak istersiniz, dışarıda yapmak istersiniz, salona gitmeden yapmak istersiniz diye düşündüğüm için ekipmansız bir antrenman seçtim. Ama isterseniz ekipmanlı antrenmanları da var. Salonda yapabilirsiniz. Evde biraz ekipmanınız vardır. Onlarla yapabilirsiniz. Gerçekten iyi bir uygulama olduğunu düşünüyorum. O yüzden de daha önce de tavsiye etmiştim. Yine tavsiye ederim. Negatif tarafları yok mu? Var. Mesela aylık programları var. Bir ay bana program yap, ona göre işte üstüne koya koya devam edeyim dediğiniz zaman bu sefer birazcık özellikle ilk ayı bitirip ikinci aya geçtiğinizde tekrar etmeye başlıyor. Dolayısıyla bir öyle bir sıkıntısı var ama onun dışında şöyle biraz açı değiştirelim. Ama onun dışında evde ben antrenman yapacağım, İşte evimin bahçesinde, dışarıda, kapının önünde bir yerde, parkta diyorsanız ama antrenman bilginiz çok böyle derinlikte değilse ya da birinin size koçluk yapmasına hoşlanıyorsanız e bu uygulama gerçekten ilginç hale geliyor. Çünkü biri size sürekli motivasyon veriyor. İşte öyle yap, böyle yap, şöyle yap, şimdi bunu yap, otuz saniye, yirmi saniye, on tane neyse hepsini size sunuyor. Ben gerçekten bu karantinada spora gidemiyorsanız ve sizi spor yapmak için motive edecek bir şeye ihtiyacınız varsa bu uygulamanın işinize yarayabileceğini düşünüyorum. Tabii şeyi de atlama, atlamayayım. Hemen onu da söyleyeyim. Böyle geç bitirelim bu kısmı. Ee, ne kadar kalori tuttu? Tabii yarım saatte ne kadar kalori harcadım? Application'ın ve bu saatin söylediğine göre aşağı yukarı yüz elli yüz elli beş kalori arası, birbirini birbirini söylüyor. Arası bir kalori harcadım. Ki fena değil. Yine tabii bunlar hep sadece kardiyoya yönelik antrenmanlar değil. Bunlar aynı zamanda fonksiyonel kuvvete yönelik antrenmanlar. Dolayısıyla koşuya kıyasla bu aletlerin ölçtüğü kalorinin daha düşük olması normal diyorum. Bugünlük burada bırakalım. Ee, devam edeceğim. Bir sonraki antrenmanla görüşürüz. Ve merhaba. Yine tabii ki akşam saatlerine kaldım. Kural olduğu üzere. Bugün hatta biraz daha geç bile kalmış olabilirim. Ne kadar antrenmanın çekebileceğim, güneş izin verecek bilmiyorum. En kötü değerlendirme kısmını evde çekeriz. Göreceğiz. Bugün Instagram'dan bir antrenman yapacağım sizle. Jeremy Scott Fitness diye bir hesabın antrenmanını yapacağım. Aşağı yukarı yarım saat sürecek. Ee, kolay, güzel, pratik bir antrenman. Ee, sadece bir direnç bandı gerekiyor ve bacak ağırlıklı. Biraz vakit kaybetmeden şey yapayım, eşyaları boşaltayım. Ondan sonra da başlayalım zaten. Ve zaten çok sürmedi her şeyi boşaltmam çünkü bir tane direnç bandı var. Başlamadan hemen biraz antrenmandan bahsedeyim istiyorum. Bu bir dakika, bir dakika aktif, otuz saniye dinlenme olan bir antrenman. Sağ split squat, sol split squat, sonra front squat e, ve glute bridge ile bitiyor aslında. E, hepsi de direnç bandı ile yapılacak. Artık iyice güneşi kaybetmeden başlıyorum.
Ve bitti. Benim normalde antrenmanlarım yarım saatten biraz daha uzun sürüyor. Fakat bu karantina işinde o kadar patates oldum ki yarım saat bile, biraz tempolu bir yarım saat beni zorlamaya başladı. Bugünün beklenen sorusu tabii iki yüz üç kalori yakmışım. Antrenmanın da linkini işte aşağı bir yere koyacağım. Oradan bulabilirsiniz yaptığım spesifik antrenmanı. Bugünkü videoyu aslında Nesli'ye çekmek istiyordum. Çalışıyor, iş geldi. Avukatların durumu hiç belli olmuyor. O yüzden onunla yapamadım. Ama onunla da ayrıca bir şey yapmak var aklımda. Önümüzdeki günlerde belki öyle bir şey de paylaşırız sizle. Önümüzde iki aktivite kaldı. Badminton ve Nerf oynayacağız. Onlara spor <laughs> diyemiyorum, dilim varmıyor. Ama onları da eğlenceli bulduğum için yapmak istedim. Hem de ne kadar kalori olduğunu da söyleyeceğim ayrıca. Burada görüşürüz. Ve videoyu kapatmadan size dışarıda spor yapmanın bir gerçeğini paylaşayım. Ben orada antrenman yaparken, yerde bir şeyler yaparken ılık ılık bir kaka kokusu <laughs> geliyordu. Bakacağız şimdi evde bir tarafıma yapıştı mı. Ve devam ediyoruz. Artık bakalım son gün olacak herhalde. Bugün badminton ve nerf çekeceğiz. Nesli de bizimle. İnşallah o da teşrif edecek şimdi kameralarımıza. <laughs> Evet. Ee, yine bir kanal klasiği olarak bir gün sonu videosu oldu. Yine günün sonu ışıklarını yakalamaya çalışıyoruz. Oysa hem nerf hem badminton yarım saat oynayabilir miyiz bilmiyorum. Çünkü vakit dar. on beş on beş böleriz belki. Evet. Önce bir Nerf'ü göstereyim. <laughs> Nerf buydu. Unutanlar varsa nasıl unuttunuz bilmiyorum ama. <laughs> ee, bununla aşağı yukarı bir on beş dakika kadar oynadık. Ve toplam yüz yirmi iki kalori yaktım ben. Ee, genel olarak bence eğlenceli. Özellikle parkta, kampta, dağda, bayırda taşıması kolay, oynaması eğlenceli. Ee, ya gece de oynanabiliyor üstelik rengi dolayısıyla. Her zaman denenebilir herhalde. Sen ne düşünüyorsun?
Yani sağ sol e, arasında e, sürekli sağ kolla atarsan birazcık sağ kolun ağrıyor.
Ağrı yapıyor.
O yüzden ben biraz değiştirmeye çalıştım. Ama herkes yapamıyor tabii.
Söylediği şey doğru bu arada. Eğer hiç spor yapmıyorsanız, sedanter bir hayat yaşıyorsanız ve işte bunu yarım saat, bir saat atarsanız omzunuzda biraz tabii ağrı olabilir. Belki öncesinde ısınma olabilir. Belki bir saati görmezsiniz de ne bileyim yirmi dakika falan oynayıp ara verebilirsiniz. Çünkü hakikaten bir seferde çok yüklenebilir. Biz şimdi günü de tamamen bitirmeden badminton'a geçelim. Ben kalori ölçeri sıfırlıyorum. Bir yirmi, on beş yirmi dakikada badminton oynayıp bir daha konuşalım.
Ve döndük. Artık başladığımız yerde bitireceğiz. Bütün bu video fikri biz bir gün burada badminton oynarken çıkmıştı. Dolayısıyla badminton'da bitirmek makul olur diye düşündük. Badminton setimizden kısaca bahsedeyim. Biz bunu Decathlon'dan aldık. Aşağı yukarı yüz kırk yüz elli lira gibi bir para mı verdik? O kadar bile değil bence, yüz otuz bile olabilir. E, iki tane raket aldık. Üç tane de bu tüy müdür? Sinek galiba deniyor ya da tüy deniyor. Üç tane de o da topluyor.
Ben top diyorum.
<laughs> Üç tane de bundan aldık farklı rüzgar durumlarına göre. Şimdi bir on beş dakika tamamen günü bitirmeden buna ayıralım. Umarım bu kamera çıkmıştır. Çıkmamış. Çok dışarıdaydım. Nadal'dan sonra yapılabilecek en güzel hareketi yaptım ve tabii ki çıkmadı. Bitirdik. Biraz karanlığa kaldık çünkü oyuna sardık. Daha doğrusu şöyle oldu. İlk beş ila yedi buçuk dakika pek vuramadık. <laughs> Alışamadık bir türlü, vücudumuz <laughs> beceremedi yani. Ondan sonra da bir an oturunca iş bayağı güzel gitti.
Bir de ben pek bilmiyorum açıkçası badminton ama bir şekilde topa vuruyorum yani.
İkimiz de ilkokulda <laughs> öğrendik bunu herhalde, değil mi? İlkokul.
Evet.
İlkokul. O benden biraz daha tecrübeli. yirmi beş dakikada doksan beş kalori gibi bir şey oldu. Çok kötü değil. Bence kötü değil yani, eğer aktif bir şey yapmak, bir aktivite yapıp böyle enerji harcamak istiyorsanız bence gayet eğlenceli. Eğer iki kişiyseniz çok güzel tercih edilebilir. Nerf'ten hangisi? Nerf mü bu mu?
Bence bu.
Sanki bence de bu.
Bir de bu daha koşturmacalı, Nerf biraz daha kol gücü gerektirebiliyor. Bir de karşındaki insan çok sert atıyorsa tutmakta zorlanabiliyorsun falan.
Doğru. Doğru. Bir de Nerf'te de işte hani söylemiştik, hani sedanterseniz, çok hareket etmiyorsanız ve bir anda yapıyorsanız işte omuz ağrısı yapabilir. Gerçi bu da badminton'da biraz işte özellikle betonda oynuyorsanız işte bel ağrısı, ayakları çok vurup ani dönüşler olduğu için, bir de bu tenisçi dirseği denen bir sakatlık vardır. Şuralarda bir yerde olur. E, ona yol açabilir. Yine çok uzun oynarsanız bir anda öyle uzun bir hareketsizlik döneminden sonra. O yüzden belki on beş dakika yirmi dakikalık periyotlarla sınırlamak fena fikir olmayabilir. Yavaş yavaş da videoyu bitireyim, kapatalım. Zaten iyice gece oldu. Ee, belki ileride böyle birkaç tane daha farklı aktivite daha koyup bir böyle alternatif sporlar videosu çekebiliriz. Bunda mesela basketbolu koyamadım. O biraz içimde ukde ama topum yok bu aralar. Ama onun dışında bence güzel oldu. Umarım size bir fikir vermiştir neler yapabileceğinize dair. Bir sonraki videoda görüşürüz. Geceyi ettik. Bir yirmi dakika daha oynuyor muyuz? Ama bugün bunu da yapalım. Eyvah. Bir kuş bize bir kaka saldırısı yaptı. <laughs> Neyse.